Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber New Star Manager ile karşınızdayım. Maalesef ki bu oyunun save dosyalarını herhangi bir yere aktaramadığım için sıkıntılar yaşıyorum. Yani bu cihazı bir gün değiştirecek olsam bu oyunu nereye aktaracağım hiç emin değilim. Yani ne yapacağım bilmiyorum bu oyunun. Çünkü oynamış olduğum burada bir 41. seviye bir yama şansı serisi var. En üst ligde şampiyon olduğunuz zaman farklı bir lige transfer olabiliyorsunuz. Yani liginizi değiştirebiliyorsunuz ama her şeyin sıfırlanıyor. O kötü yani. Bu N veya da S liginde başlıyorsunuz bunun birinden. Burada gördüğünüz gibi 22 takımlık. Birinci direkt çıkıyor da burada 7 takım playoff bir takım fazla ama orasını tam anlamış değilim, hatırlamıyorum. Burada da aynı şekil 24 takımlık bir lig. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi L2 var gördüğünüz gibi ve burada da 24 takımlık, yani çok maçlar oynanıyor. L1'de de bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey var. Ben L1'deydi yanlış değilse. Şu kupanın birini aldım. Hangisi bilmiyorum ama tavsiye ederim çünkü orada çok milyon kazandırıyor size. Champions League'de 5 maç attım. Bir maç mağlubiyetim var gördüğünüz gibi. Buradan da bakalım şampiyon çıkabilecek miyiz? Champions League'de şampiyon olsa burada büyük takım yok. Premier Lig'de dev gibi takımlar var gördüğünüz gibi. Burada oynadığınız her maç çok değerli yani. Ben yepyeni bir kadro kurdum bu sezon. Gördüğünüz gibi asistan seçimine bırakırsak aslında bir tane 90'lık bir defansım vardı. Altın olarak almıştım galiba bir pakette. Onu geliştirerek 90'lık siyah falan yaptım. Siyah olunca da zaten iyi bir paraya sattım. 15 milyon altına falan sattım. Yani işte o kadroyu o sayede kurdum yani. Şimdi çalışanlara geldiğimiz zaman burada 90'lık bir çalışan var. Şu çalışanı büyük ihtimal satın almışımdır. Diğerlerini satın almadım. Çünkü şurada bayağı bir kartım birikmişti. Gördüğünüz gibi gözlemci, fizyoterapist, altyapı 4'ü duruyor. Bu adamı göz attan gördüğünüz gibi altyapı antrenörü 70'lik çıkıyor şu anda. Önceden çıkmıyordu. Misal 4 tane kartım var. 75 olunca altın oluyor zaten. Antrenörler neye göre çıkıyor bilmiyorum. Çıkartmak biraz sıkıntı olabiliyor. Misal bakın burada 71'lik fitness var. Diğerleri siyah olanlar parayla satın alınıyor. Tabi burada yaşa dikkat etmek lazım. 54'lüye o kadar para bağlamaya gerek yok da bunların kontratlarını yükseltmek de biraz, yani kontrat yenilemek bu siyahları zor. Yok gördüğünüz gibi kontrat yenileme. Ancak sözleşme kartınız varsa sözleşme kartı atarak kontratını yükseltebilirsiniz. Fitness antrenörü düşüktü yani. Onu önce kontratını yükselttim, yükselttim. Şu anda gelişim konusunda ciddi sıkıntılar var. Kontratını bunu sürekli geliştirdim, geliştirdim. Kontratı geliştirdikten sonra kartı attım. Çünkü kontrat yükseltmesi pahalı oluyor. Gördüğünüz gibi şu an 400 bin değeri var. Yani kontrat yenilemeye gitseniz şu an 400 bin. Öncelikle kaç seviyeye kadar yükseltecekseniz öncelikle kontratını yükseltin sürekli. 100 bin 100 bin falan vermiştim ben bunlara, yükselttim kontratını. Sonrasında da hemen kartları kullandım ve altın yaptım. İki maç sonra zaten altyapıdan bir oyuncu çıkacak. Bakalım iyi bir oyuncu çıkar umarım. Şöyle kadroya baktığımız zaman Sankofa var. Bakalım Sankofa altyapıdan çıkmış gördüğünüz gibi. İki maç sonra çaylaklıktan çıkıyor. Kartımız var mı? Hatta kuvvet kartımız varmış. Bu adama yarıyor mu? Onu şöyle öğrenebiliriz. Kuvvet kartı bu adama yarayıp yaramadığını. Yaramıyormuş. Top çalma yarıyor da top çalmayı defansa kullanmak gerekiyor. Çoğu kişiye top çalma yaramıyor. Sadece orta sahaya yarıyor. Bir dakika Hulmus'a bir gönderelim.
79'luk oldu gördüğünüz gibi. Şöyle bir enerji verelim. Adamı takımda tutalım. Geliştirdik gördüğünüz gibi. Bu Holmes da çaylakmış. Aynen bu da çaylakmış. 6 maç sonra bu da şey oluyor. Bu da altyapıdan çıkan oyuncu. 2 maç atarsak zaten altyapıdan yeni bir oyuncu daha çıkaracağız. Onu da görürüz. Stadyum kapasitesi çok önemli mi? Onu şöyle söyleyeyim. Oyun oynayanlar biliyordur. Bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. 12.000 stadyum var. Champions League'e çıkalı artık son bilet 12.000'e yakın satılmış gördüğünüz gibi. Yani öbür diğer liglerde pek stadyum kapasitesi pek işe yaramıyor gibi. Çünkü pek gelen olmuyorlar gibi oluyor maça. En son kupa kazandıktan sonra bir rehavet görmeye başladı. Profile dokunduğum zaman başarıları görebiliyorsunuz. 6 lig şampiyonluğu. Diğer başarıyı ben şu an göremiyorum. Ekran burası 40 olduğu için. Kıtasalda da bir tane kazanmışız. Öyle şöyle kupalara geldiğim zaman görürsünüz. S'den başlamışım. Orada birinci çıkmışım. National'da orada birinci çıkmışım. Sonra Lig 2'de de birinci çıkmışım. Lig 1'de de birinci çıkmışım. Ondan sonra Champions League'deyiz. Bakalım neler olacak. Sonra Premier Lig var. FL FA Cup. FA Cup bu sene bu kupalara önem vereceğim. Bakalım ne kadar para kazanmayacağım hep beraber sizlerle göreceğiz. Ligi belki video dışında bazı maçlar oynayabilirim. Video çok uzamasın diye. Tavsiyelerinizi bekliyorum yorumlarda. İngiltere Kup finali. İngiltere Kup finalini kazanmışım. Avrupa Kupası'nda Türkiye Ligi'ndeyken kazanmışım büyük ihtimal. Takım ismini dilerseniz değiştirelim. Çünkü Doğan Yıldızlar yapacaktım ama Doğan Yıldızlar sığmadı. Doğan FC yaptı. Stadyum adı da Doğan FC olsun. Kaydet. Kısaltma da DGN mi olur artık orasını bilemeyeceğim. Formayı da düzenleyelim hatta. Şu şekilde kırmızı beyaz bir forma olsun. Bu şekilde logoyu da değiştirmiş olalım. Doğan diye bir kuş olduğu için şöyle bir kuş koyalım logoya da. Teklif varmış şöyle 70 binlik. Aslında bunu satabiliriz 70 bine. 18 maçı kalmış, kabul. Ama işte kadromuzda oyuncu olmadığı için şu an satamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ek antrenman verelim. Parti yapmış. Aslında para cezası verse iyiydi. Ben okumadan. Genelde parti yapmıyorlar. Bizimkiler bir sıkıntı oluyor. Ailevi sıkıntı oluyor. Geç kalıyordu. Bir sefer parti yapmış. Hazır adama ek antrenman verip için içinden rahat bir şekilde sıyrılmasına sebep olduk. Şimdi bu oyunda genel olarak şöyle bir geliştirme olayları var. Stadyumdan değil de normal antrenman tesislerinden göstereyim bilmeyenler için. Şu şekilde seviye 6 siyah, seviye 5 altın, seviye 4 gümüş, seviye 3 bronz. Diğerleri zaten normal yükseltmeler oluyor. Champions League'de derbi maçımız var. Yönetimimizden bir şey istemiş mi? Bir maç mağlubiyet hakkımız var. Kazan ya da berabere bitirdi. Özellik varmış. Tamam. İlk oyuna başladığınız zamanlar yönetimde gelen görevler düşük gibi gelebilir ama bütçe Champions League'de ya da Premier Lig diyeyim. Premier Lig'de çok iyi işinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi sağ kanatta benim oynatabileceğim bir oyuncu var mı? DSG. DSG şu anda biraz yorgun ama şöyle bir alalım. Kartımız da çok sıkıntı. Asistan seçimine niye bastıysam. 79 tamam. Asistan seçimine pek genelde basmayı tercih etmem ama. Şimdi buradan oyunumuzu hızlandıralım. Kupayı alırken ben burada genelde çalışkanlığı ve oyun odağını bayağı yükselterek kazanmıştım maçları. Maçlar kazanmak istiyorsanız çalışkanlığı arttırmanız gerekiyor. Bakalım Doğan FC serbest vuruşla başlayacak. Bu arada formalar çok enteresan, yakın birbirine. Kendi oyuncumu bulabilmem için 3 siyah üstlere bakmam lazım. Hemen Şöyle bir gidelim. Şimdi güzel bir pozisyon eğer değerlendirebilsek çok iyi olacak. Tam da oraya şey denk geliyor ama. Şimdi şöyle bir vurursak. Hadi be. Kaleciden dönen pozisyon. Çok iyi, bizim oyuncunun önünde kaldı bari. Topun demin iyi bir şekilde topa dokunabilseydim goldü aslında. İyi bir şekilde dokunamadım. İyi yakalamanız lazım. Vuruşu noktalarını iyi denk getirmeniz lazım ki ok işaretini ayarladığınız yere gidebilsin. Şu anda takımla konuşması yaparak gördüğünüz gibi 35 tane kartım varmış. Şöyle konuşalım. Yeşilleri yakalamamız lazım. Sert taraftar, tempo sizden geniş. Tempo. Taraftar. Geniş. Sizden tam basıyordum ki bitti. Kırmızıya basarsanız hazır gidiyor ama hızlı bir şekilde yapmak lazım. Kaçırdık. Şimdi çalışkanlığı bir tık arttıracağım. Takım yorulsa da yapacak bir şey yok. Biraz arttırmamız lazım. Yüklememiz lazım. Derbi karşısında bakalım kazanabilecek miyiz? Formalardan biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bazen bir dakika sen dostum şöyle bir koşsan. Ben de sana şöyle bir dönüş yapsam. Bir daha. Bir dakika. Şimdi şöyle bir pas. Yapma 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 be. Çok güzel bir pastı. Şimdi tekrar aynı taktik. Sen tekrar şöyle dön. Ben de şöyle bir geleyim. Şimdi ya ama yine hata var kardeş. Ben adam üstüne dokunuyorum. Nereye atıyor ya? Bunu bir tık geriye dokunmak lazım. Yani adam üstüne dokunuyorsunuz. Bazen saçma sapan yerlere paslar verebiliyor. Yeni gördünüz. Ben bunu neye dikkat etmedim anlamadım. Şimdi şöyle üstüne dokundu yine ya. Üstüne dokunduğu halde çok kötü pas verdi. Şimdi yine üstüne dokunduk. Sen şöyle bir koşu yap. Kaymazsan çok güzel olur. Şu adamın önüne... Ha, bak bu sefer bak kendim dokunabildim ve attım. Döndürmeye çalışıyorum şu anda. Şimdi şöyle bir şey yaparsak. Hadi be, yine ayarlayamadık. Dönen pozisyon, buradan bir kale dener miyiz? Deneriz. Hadi be. Hiç denemesek iyiymiş. Atamadık. 72. dakika defanstan biri sakatlandı yani. Seni oyuna alalım. DM'miz yokmuş bizim. Olması lazım yedeklerde. Bu taktik Tottenham taktiğiydi galiba. Ben bu taktiği bayağı beğendim. Kullanıyorum. Şimdi sen şöyle koşarsın. Senin önüne doğru bir atalım. Ya alsana ya. Gözünü seveyim ya. Oyunda böyle garip garip şeyler olmasa bir. Çok niyet iki fırsatta böyle harcamış olduk. Bugün şansımız tutmuyor. Yine bak hata, yine hata, yine hata. Şimdi pası verdik. Şöyle dön. Dön, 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 dön. Şimdi çok güzel bir açı.
Çok güzel bir vuruş ve gol be, işte bu. Direğe vurduk ama bir an geri dönmedi bari. Güzel, 2-1 kazandık. İki net fırsat kaçırsak da yine de kazanmayı başardık. Bazen öyle bir goller oluyor ki siz atıyorsunuz onlar atıyor, siz atıyorsunuz onlar atıyor. 5-4'lük maçlarda, 6-5'lik maçlarda, 6-6'lık maçlar da olabiliyor. O maçlar işte çok sıkıntı yani. Yani bir gol kaçırsanız maç bilene kaybedebiliyorsunuz. Evet, kazandık, güzel. Liderliğimizi sürdürüyoruz. Yönetim bize 49.000 verdi. Gördüğünüz gibi hissedarlar %1 falan diyor. Neyse. Sponsorlardan da biz bu şekilde gelir elde ettik. TV gelirimiz yok şu anda. Evim deplasmanlı olduğumuz için mi bilmiyorum. Gözlemciye gerek yok. Fizyoterapiste de gerek yok. Aslında bir sakatlık vardı ya. Oyuncunun durumu neydi bilmiyorum. Teklifler gelmeye devam ediyor ama oyuncularımızı maalesef ki satamıyoruz. Sınırlı yani şu an. 3 maç sakatmış. Var mı fizyoterapist kartımız? Yokmuş. Maça gideceğiz. Şöyle bir değiştirelim. Yorgun takım ya. Geliştirme kartlarımız var. Kullanamıyoruz yorgun takım olunca. Defansa şunu atayalım. Bir tane daha var. Onu da buna atmayacağım. Kim var yedeklerde? Neyse, kimseye vermiyorum. O kart kalsın. Maça doğru gidelim bakalım. Bu maçtan sonra büyük ihtimal altyapıdan bir oyuncu çıkacak. Bakalım kim çıkacak. Umarım güzel bir oyuncu çıkar. Kullanışlı bir oyuncu olur. Sarı kartla başladık bu arada maça. Evet, kırmızı formalarla çıktığımız için bu maçta biraz daha seçebileceğiz. Diğer siyah formayı değiştirsem iyi olur. Mavi forma gibi bir forma yaparsak daha seçebiliriz maçlarda ya da farklı bir forma. Beyaz da olabilir. Şimdi senin önüne doğru gönderdim. Dön. Şimdi şöyle bir vurursan. Çok güzel. Bak işte aradığım şutlar bunlar. Bu şekilde ayarlayabilirseniz çok güzel goller atabiliyorsunuz. Tekrardan bir atak şansı. Dön. Şimdi koşacağız ama dostum sen şöyle bir gel. Belli olmaz. Sen de şöyle bir... Sen koşmaya devam et. Koşmaya devam et. Şöyle bir bu tarafa doğru dön. Bak sana pas. Döndün. Şöyle de bir vuralım bakalım. İşte bu. 2-0. Evet, bu maçı rahat bir şekilde kazanacak gibiyiz. Hiç çalışkanlığımızı arttırmamıza gerek yok diyecektim. İyi ki bir yok dedim yani. Daha lafımız bitmeden golü yedik. Şimdi takımla bir konuşma gerçekleştireceğim. Pek kullanmam ama bugün kullandım. Daha taraftar her oralara kendiniz yeteneğiz. Her oralara taraftar, gerisini unuttum. Üçü de soldaymış be. Defanstaki adamımız yorgun. Bir tane NRG'mizi ona verek. Serbest vuruş. Kaleyi görebilseydim çekerdim ama tam kale görünmüyor ya. Şöyle yapalım. Sen yürü. Atalım pası. Dön. Bak şimdi.
İyi bir şut, iyi bir gol getirir. İşte bu. Sankofa atıyor. İyi görünüyoruz hocam diyor. Değişiklik yapalım diyor. Değişiklik yapacağız ama şöyle bir şey var. Adamı hat-trick yapacaktı. Belki onun yeri değiştirdik. Yine gol yedik ya kardeş. Bu kalecide kim var? Her şeyi yiyip duruyor ha. 3-2 oldu durum şu anda. Sen şöyle koşunu yap. Şimdi o koşusunu yaparken biz de şöyle koşumuzu yaptık. Pas vermek için bir dakika şöyle koş. Şimdi ver şöyle pası. Dön. Döndükten sonra bir daha yürü. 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 Lan o kadar da yürümeyecektik. Gitti top. Ha, bir şansımız daha var. Şimdi son kafo. Gel bakalım. Şimdi şöyle koşuş yap. Sıyrılırsak çok güzel. Şöyle şutumuzu çekelim. Çok güzel bastım ha. Çok güzel bastım. Mükemmel bir şut. Mükemmel bir gol. Adam hat-trick yapıyor bu arada. 10 numara oynuyor. Sankofa da 10 numara. İkisi de 10 numara oynuyor. Maçın yıldızı. İsmini söyleyemeyeceğim. Griv mi diyeyim artık onun sayesinde maçın yıldızı oluyor da bizim kalecimiz geleni geçeni yedi ya. 6 maçta 4. gol çıkmış bu arada adamın. 3 golünü de bu maçta atmış zaten. Şimdi liderliğimizi sürdürüyoruz. Hemen arkamızda Norwich devam ediyor. Bu arada Norwich'in bir mağlubiyeti var ama son 5 maçtır hiç maç kaybetmiyorlar. Şimdi bakalım altyapıdan kim çıkacak? Şöyle bir bakıyoruz. Bir orta saha geldi. Bir dakika, Doğan mı? Han, Doğan. Aslında Doğan olacakmış ama ben bu oyuncuyu bak sevdim. Hedefler için diyor. Bakalım ne kadar para vereceğim dostum. 241 bin. İyi. 241 bin geldi. Şeyi bir yükseltelim bence. Sözleşme kartı o işte bu. En sevdiğim kartlar sözleşme kartlarıdır. Yeni hedefler. Oyuncu görüşmesi gerçekleş. Görüşme kartı kullan. 2 maç gol yemeden bitir. Bir potansiyel oyuncu gözlemle. Bak gözlemciyi almak zorundayız 5 maç içinde. Çünkü hedefleri tamamlayabilmemiz için. Şimdi bir oyuncuya görüşme kartı kullanmamız lazım. Da kim görüşebileceğimiz biri var mı? Canı sıkkın olan biri. Bu Doğan'ı da kullansak iyi olacak. Şimdi sıkıntısı olan kim var bilmiyorum ama görüşme kartını şöyle bir tutacağım. Muhakkak bir sıkıntısı olanlar ortaya çıkacaktır zaten. Saat onu aramaya gitmeyeceğim ve Samba'yı buldum. Samba'nın sıkıntısı varmış. Yönetimde bir sıkıntı yaşıyormuş Samba. Şöyle bir görüşme kartı kullanarak yönetimle sıkıntısını giderelim. Yönetimle sıkıntı çekmeye Samba. Şimdi röportaj diyor. Röportajı baktığımız zaman ne var? Bu sezon en çok gol atan oyuncunuz kim diye sormuş. Son kafa diyorum. Doğruymuş. Evet, bu tribünde bir maç sonra açılıyor. Ondan sonra bu yanları da artık geliştirebileceğiz. 360-360 vererek köşeleri geliştirebileceğiz. Eğer dilerseniz bazı maçları video dışında oynayabilirim. Yorumlarda belirtin. Ligdeki bazı maçları video dışı oyna derseniz oynayalım. Bu arada Avrupa gruplarına katılmışız. Oha! Champions League'e çıkarken Avrupa'ya giden <laughs> tek takım biz olabiliriz. Avrupa macerası müthiş olacak. Fiorentina var grupta. Diğerlerini göremiyorum. Eleme mi oynayacağız? Avrupa grup diyor ama. Bir dakika ona bakacağız. Biz gözükmüyoruz burada ECL Kup varmış. Onlar başlamış. Şu an elemeler devam ediyor. Şu an elemeler devam ettiği için biz göremiyoruz. Kayseri Zarah'la 2-2 berabere kalmış. Trabzonspor ilk maç 2-1 kazanmış. Gruplarda bakalım neler olacak. Bir Türk takımı gelme şansı var mı acaba o gruplara? Gruplar çok heyecanlı olacak ha. İngiltere Kupası'nı kazandığımız için bizim direkt Avrupa gruplarına katılıyoruz galiba. FA Kupa'da kazansak ne olur bilmiyorum ama FA Cup galiba İngiltere Kupa'nın bir alt versiyonu. Gördüğünüz gibi yıldızı 2 yıldız. Maçların birçoğunu video dışı mı oynayayım? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.